3 boyutlu yazıcılar artık hayatımızın bir parçası. Geniş bir kullanım alanına sahip 3 boyutlu yazıcılar eğitimden sağlığa, otomotivden sanayiye birçok alanda şaşırtıcı yenilikler ve imkanlar sunuyor. 3 boyutlu yazıcıların sarf malzemesi ise filamenttir. Filamentlere 3 boyutlu yazıcıların kartuşları da diyebiliriz. Filamentler renk ve tür olarak standart üretim özelliklere sahip ve pahalı ürünlerdir. Herhangi bir hatalı üretimde, üretilen ürün işlevini yitirdiğinde ve zarar gördüğünde ortaya ciddi bir filament atığı sorunu çıkıyor. 2020 yılına kadar 7 milyona yakın 3D yazıcı daha kullanımda olacak. Bu da her yıl ortalama 67 milyon kilogram plastik ihtiyacı doğuracak ve yıllık 13 milyon kilograma yakın filament atığı yaratacak. Yıllık bazda yaratacağı milyonlarca dolarlık zarar da cabası. O halde FilameX'le tanışın. FilameX, atık plastikleri geri dönüştürebilen bir makinedir. FilameX'le yanlış basılmış ürünlerden, atık plastiklerden veya ham plastik granüllerden filament üretip 3 boyutlu yazıcılarınızda kullanabilirsiniz. Küçük boyutlarından dolayı kullanımı kolaydır. İstediğiniz yere rahatça taşıyabilirsiniz. Enerji harcama konusunda da oldukça cimridir. FilameX'le hem şirketinizin bütçesine hem de yarınlar için daha güzel bir doğaya katkıda bulunun. FilameX, 3 boyutlu yazıcıların küçük kahramanı.